Gelebileceğimi. Bu yıl yeni buraya kazananlar olacak. Elektrik ve elektronik mühendisliği bölümü. Ben buranın elektriğini çok beğeniyorum. Sadece iki kez derse geldim. Burada daha güzel. Neyse bakalım işte. Ah, hocamı gördüm. <laughs> Harika. Selamlar, hoş geldiniz. <laughs> Uzun süre sonra buradayım. Yaklaşık bir 20 dakika falan aslında konuştum birazcık burada. Okulun içinde gezdim. Çok özlemişim okulu. Çok uzun süre sonra okula geliyorum ben. Bayağı oldu gelmeyeli. Bir hocamla karşılaştım. Onu çok seviyorum. Buradan çok selam göndermek istiyorum. Burayı kazanıp gelenleriniz falan var. O yüzden isimleri kullanmamaya özen gösteriyorum ama benim hep okulda mutlu olmam için, başarılı olmam için hepimizi, sadece beni değil, kendi dönem arkadaşlarımın hepsini şevklendiren çok tatlı bir hocaydı. Sağ olsun, iyi ki var. Onunla karşılaştık. Çok mutlu oldum. Bir yandan kameramla da GoPro'yla da bir şeyler çekmiştim. Belki aralara görüntü koyarım ya da video sonuna eklerim. Okula geldim, biraz gezdim, dolaştım, hava aldım. Kafamın içinde çok böyle soru işaretleri vardı. Sizlerle paylaşmak istedim. Ben bir süredir sizden çok uzak hissediyorum. Size çünkü bir şeyler paylaşmıyorum, açık söyleyeyim. Paylaşmadığımı düşünmüyorum falan demeyeceğim. Konuşamadım. Paylaşmıyorum. Birazcık kendimi soyutlamıştım ama kendi içimde belki çözemediğim, kendi içimde belki çekindiğim şeyler var ve konuşmak istedim. Bugün okulun, yaz okulunun son haftasıymış. O yüzden çok az öğrenci var ve stadyum kapalıydı normalde. Yani şu anda staddaki tek kişi benim. Hiç hareket eden, spor hiçbir şey yok. Sadece ben varım. Kenarında ufak bir boşluk vardı. Kapını kilitlemişler ama ben oradan hızlıca şöyle tüyüp geldim. Bugün aslında başlıkta yazdığım şeyle bağlantılı olarak konuşacağız. Biraz da kendimle ilgili, okula gelme hissettiğim şeylerle ilgili de olacak. Bugünkü aklım olsa yazıp 3 nokta koymuş olabilirim başlar. Bugünkü aklım olsa acaba 6 yıl önce şurada oturup bir video çeken çocuğa ne söylerdim? O ben oluyorum. Bugün bir mesaj aldım Instagram'dan. Bir öğrenci fizik mühendisliğini kazanmış ve benim 2018'de yanlış anımsamıyorsam kanalda hala videosu var. İyi bölüm düşük puan mı? Öyle bir başlık atmıştım. Garip bir başlık atmıştım. Orada düşük puanlı bir bölümün iyi olup olmaması veya düşük puanın ne belirttiğine dair biraz konuşuyorum. Kendim fikirlerimi söylüyordum. O da fizik mühendisliğini kazandığı için ve orada söylediğim sözlerden dolayı, öncesinde de birlikte çalışmışız, beni takip ettiğinden dolayı güzel bir yazı yazmıştı. Teşekkür içeren bir yazı yazmıştı. Çok mutlu oldum. Çünkü şunu görüyorum.
Bugün gezerken de hissettim. 5-6 yıl önce burada konuştuğum, burada yaşadığım birçok şeyi, kendimde gördüğüm birçok şeyi aktarmaya çalıştığım, kendi yalnız hissettiğim zamanlarda bile kendimle burada bir şeyler paylaştım. Güzel bir bağ oluşturduğumu, güzel şeyler paylaşıp insanlarda belki yaşayacakları şeyleri önceden ben de bunları hissettim. Merak etmeyin, hepimiz hissediyoruz. Hepimiz birlikte bunların üstesinden geliyoruz. Demek için bir şeyler yaptığımı hissedebiliyorum ve çok mutlu oluyorum. Ya bir şeyler paylaşabildiğimde mutlu oluyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmadığı takdirde tabii ki. O yüzden bugün kendime ne söylerdim? Bu okula ilk adım attığım günden beri bu okulda yaşadığım bir şey var ki yine bölümün önüne gidince yaşadım. Müthiş bir tedirginlik beni basıyor. Bölümün önündeyken böyle resmen tedirgin oluyorum ya. O bölümü bitirmişim ve ben artık bu okulda değilim. Ben yaklaşık 6 aydır falan farklı bir sınava hazırlandım, dil çalıştım. Artık Hacettepe ile ilgili bir bağım kalmadı. Bazen onu da söylüyorsunuz. Hani kazansam gelsem, kazandım geldiğim görüşür müyüz? Ben keyfe keder gelirsem, okulda hava almak istersem geliyorum. Hocalarımla eğer çalışacağım bir şey üzerinde bir takıldığım yer varsa onlar odalarına çağırırsa anca o zaman geliyorum. Onun dışında okula gelmiyorum çünkü burada değilim. Artık hiç değilim ama transfer oldum. Yakınındaki başka bir okuldayım, öyle söyleyeyim. Hani o sınav için de çok fazla bir şeyleri denedim. Ve bugün buraya geldiğimde hani ben bu bölümü bitirmişim, artık bu okulda değilim. Hani bir ilerlemişsin, bir kendine gel ama gelemiyorum. Çünkü hep bu okula geldiğimde, bu bölüme geldiğimden beri hissettiğim bir şeyler vardı. Bir şeyleri başarısız olacağım korkusuyla yapamamak arkadaşlar. Ve bugün oturduğum yerde yine zannediyorum ki aynı şeyi hissediyorum. Farklı bir okula gideceğim, farklı bir ortama gireceğim, farklı bir şey göreceğim, farklı şeyler öğreneceğim. Bugün burada yapacağım şeyler 2 yıl sonra yapacağım bir başvuruda bana referans olacak ve ben bu 2 yılımı çok iyi yönetmeliyim. Aynısını yaşadım mı? Evet. Nasıl yaşadım? 4 yılımı iyi yönetmeliyim, lisansımı iyi bitirmeliyim ki devamında daha iyi bir şey yapabileyim, devamında daha iyi bir eğitim alabileyim, devamında daha iyi matematik öğrenebileyim. O yüzden hep bu çekingelerle aslında, hep bu böyle tereddütlerle devam ettim. Ama şu yoktu. Ben gireyim, nasıl yapıyorsam yaparım, canavar gibi yaparım, orada eğlenirim de o yoktu. Hep bir kırılganlık, hep bir çekingenlik vardı. Sabah ben bu okula arkadaşlar çok erken saatlerde gelirdim. Kışın dahi. Ben ringe geldiğim zaman o zamanlar personel servisi vardı. Personel servisiyle okula geliyordum. Çünkü personel servisi 6.30'da oradan kalkıyordu. Düşünün, ben öğrenci servisiyle bile okula gelmiyordum. Personel serviste sabah yer oluyordu. Öyle binip kampüse çıkıyordum. Çok erken gelirdim. Derse kadar hep çalışırdım. Kendim ders çalışırdım. Bunlar zaman zaman yapmak istediğim için olsa da tamamen büyük resme baktığımızda aslında ileride kendime verdiğim, görmek istediğim, kendimi görmek istediğim şeyleri gerçekleştirememe belki korkusundan daha. Günün sonunda iyi mi oluyor? Evet, belki istediğim şeyleri yapabiliyorum. Evet, size söyledim, ben bu okula ilk adımımı attığımda daha Lise 4'ken daha tercihlerde bulunmamışken bile kuzenim buradan mezun oluyordu. Ve arkadaki açık arenada bir mezuniyet töreni düzenleniyor. O mezuniyet töreninde bölümlerdeki derece yapan öğrencilerin isimleri okunup onlara plaket verilirdi. Ben bu hikayeyi zaman zaman anlatırım. O yüzden seviyorum da çünkü şöyle bir şey var. Sizin yaşadığınız, sizin anlam verdiğiniz şeyler sizi siz yapar. O yüzden bu benim için anlamlı bir andı. Ben de orada şunu söylemiştim. Ben de başarılı olmalıyım. Benim de adım okunsun. Ben de ailemin bir şekilde benimle gururlanmasını sağlayayım. Kendim mutlu olayım. Bunu çok istemiştim. Ve sürekli bir şeyleri yaparken kendime bak sen bu sözü verdin. Bak bu sözden cayıyorsun. Bak dizi izliyorsun ama sen şöyle bir söz vermiştin. Hani neredesin? Niye masa başında değilsin deyip kendimi yiyip bitirdiğim çok oldu. Neden? Çünkü Tunç'a göre arkadaşlar bir şeylerin hep mükemmel olması gerekiyordu. Ama ben geri dönüp baktığımda o kadar çok yapmak isteyip de yapamadığım şey vardı ki ben bunların ağırlığını hep sırtımda taşıya taşıya geldim. İlkokuldayken bir sınav verilirdi bize. Ben bunları çok net paylaşmıyorum. Bazı şeyler flu kalsın. O sınavda başarılı olursak farklı bir liseye gidecektim. Benim tüm hayatım artık sivil olarak devam etmeyecekti. Ama o sınavlarda başarılı olsam da bir noktasında başarısız olmuştum. Ben yıllarca onun ağırlığını, üzüntüsünü hep içimde hissettim. Hala da hissederim mesela onu niye yapamadım diye. O yüzden şunu bilirim. Geçmişte yaşadığım, yapamadığım şeylerden dolayı çok üzüleceksem şu anki hayatımda biraz mutsuz olayım da ileride onu yapamadım demeyeyim diye düşünüyorum. Ama ne oldu? 4 yılı burada gerçekten eşek gibi çalışarak geçirdim. Şu stada gelip bir gün koştum mu? Hayır. Arkadaki basketbol kortunda bir gün basket oynadım mı? Hayır. Neden oynamadım? Ben 4 yıl üniversite okudum burada. Size de söylüyorum arkadaşlar. Bir şeyleri mükemmel yapacağım diye hiç yapamamak çok daha kötü. Bir şeylerde başarısız olacağım diye hiç başlangıç yapmamak çok daha kötü. Bu başarısız olmaktan çok daha kötü. Dün dersteyken bir öğrencim sorduğum bir soruyu hatalı cevapladı. Çok da iyi, başarılı bir öğrenci ve anlattığım yerde bugüne kadar çalıştığımız her öğrenci hata yaptı. O da hata yaptı. Karışık bir yer. Ama ben onun doğru yapabileceğini düşünüyorum. Dedim ki niye doğru yapamadın? Yapamadım dedi, kaçırdım dedi ve kalan dersin 20 dakikasında suratı asıldı. Dersi düzgün pek takip edemedi. Biraz kopuyor gibi oldu böyle. Şimdi ders sonu sordum. Neden acaba hani yüzün böyle asık? Çünkü benim onu ilk seferde bilmem gerekiyordu dedi. Ben de ona şunu söyledim. Neden ilk seferde bilmen gerekiyordu? Çünkü ben hata yapmamalıyım. İşte ilkinde yapmalıyım. Kendime de özdeşleştiriyorum. Ben de lisede hep bunu isterdim. Ama üniversitede şunu gördüm arkadaşlar. İlkinde değil de ben sonunda mutlaka bunu öğrenmeliyim derim. Yani hata yaptım ya, önemli değil. 3 kere daha hata yapabilirim. Benim için önemli olan ne biliyor musunuz? 4. kez kalkmıyorsam, 3 kere hata yaptım ya, 4. kez tekrar denemiyorsam işte ben o zaman başarısız adamımdır. Benim için 4 kere başarısız olmak başarısızlık değildir. Benim için 10 kere yanlış yapmak başarısızlık değildir. 11.'yi denememek başarısızlıktır. Size de bunu söylüyorum bakın. Hayatınızda bir şeyde başarısız olmak tabii kendime de kızıştır aslında bu video. Kızıyorum sana da Tunç. Ben de dönüp izliyorum.
Bir şeylerde başarısız olacağım korkusu değil. Deneyip başarısızlığının üzerine gidip onun üstesinden gelmemek başarısızlıktır. Bir şeyler mükemmel olsun diye başlamamak başarısızlıktır. Bir şeyleri mükemmel yapamayacağım, ben iyi yapamayacağım, o yüzden denemeyeyim demek başarısızlıktır. Bir sürü kitap alıp hiçbirisini açamayıp ben bugün şunu çalışacağım, ben bugün bu konuyu tekrar edeceğim, ben bugün İngilizce öğreneceğim, ben bugün işte kuantum fiziği hakkında şunları şunları dinleyeceğim, ben fiziğe ilgiliyim, bunları bunları okuyacağım. Hangisini okuyorsunuz, hangisini yapıyorsunuz, niye yapmıyorsunuz arkadaşlar? Niye? Mükemmel olması gerektiği için mi? Ertelediğiniz için mi? Neyi erteliyorsunuz? Başarısız olmayı mı erteliyorsunuz? Anlamayacağınızdan korktuğunuz için mi? Veya daha basitinize mi geliyor elinize telefon alıp bir şeyler izlemek? O yüzden mi? Niye işte bak erteledim. Neden? Zor olacağı için. Kendim kolaya kaçtığım için erteliyorum. Gördünüz mü? Başarısızlıklar işte yine zordan kaçıyorsunuz. O yüzden ertelemek kötü değildir ama neyi ertelediğinize göre kötü değildir. Ben arkadaşlar kolaydan kolay şeyleri yapmayı ertelemek istiyorum. Mesela evimden çok uzak bu kampüs ama bugün konuşmam gereken konular vardı. Niye? Bu konuların hepsi içime dert oldu. Ama evden çıkıp ya aman ne olacak ben kendimce düşüneyim, bir çay içeyim, bir balkonda oturayım, bir film izleyeyim geçer. Geçmesin. Bu hisler neyse bu hisler kalsın bende. Ben bu hisler bende kalsın diye buraya geldim. Ben bu hisler bende kalsın ki ne olduğunu anlayayım diye buraya geldim. Üstüne gitmek için buraya geldim. Sizinle o yüzden konuşuyorum. O yüzden size de söylüyorum. Önünüzde uzun bir sene varsa özellikle YKS için izleyenler var biliyorum. Hata yapmak kötü bir şey değil arkadaşlar. Denemede sonuncu olmanız kötü bir şey değil. Tekrar mezuna kalıp denemeniz bunlar kötü bir şey değil. İstediğiniz bir şey için tekrar çabalamamak bence sorun. Hata yaptıktan sonra ben yapamıyorum deyip bırakmak sorun. Benim matematiğim hiçbir zaman öyle lise hayatımda, ilkokul, liseyi kısmen tutayım da ilkokul hayatımda hiç öyle başarılı değildi. Ben ilkokul hayatımda sınıfımın neredeyse ortalama öğrencilerindendim. Belki bir tık altındaydım. Sınıfımda çok başarılı öğrenciler vardı. Ama arkadaşlar şunu unutmayın. Ben de kendime söylüyorum. Diyorum bazen bakıyorum ya senin yaşında işte var mesela arkadaşım. Avustralya'da okuyor, şu anda doktorasını yapıyor. Ya o işte sen de şeydi beraberdin. Oraya gitti, daha iyi dili biliyor, daha iyi konuşuyor, belki daha çok para kazanıyor. Evet arkadaşlar ama şu da var. Hani mükemmel diyorum ya. Her şeyde dışarıda gördüklerimizde de kıyas yapsak da her şey de bizim elimizde değil. Zaman zaman da bunu anlamak gerekiyor. Evet başarısızlıklarınız var. Ben size tekrar deneyin diyorum, söylüyorum ama ben bunları bakın bir matematikçi aklıyla söylüyorum. Niye biliyor musunuz? Neden bir matematikçi aklı? Bakın söyleyeyim. Bir diferansiyel denklem yazılırken veya bir kısmi diferansiyel denklem yazılırken mesela atış denklemlerini hayal edelim. Biz orada hava sürtünmesiz bir ortamda çalışırız. Matematiğini öyle inşa ederiz. Niye o konuyu bir matematikçi bakış açısıyla söylüyorum dedim? İhmaller vardır. Dış koşulları, dış hava koşullarını, başka etmenleri bunları ortama katmayız. En optimal şekilde söyleriz. İşte şey var mesela matematikçilerin hayatlarındaki insanlarla ilişkileri de iyidir. Niye? İşte adam problem çözme yeteneği var abi adamın. İyidir ya, zeki adam bu. Alakası yok. Bok gibi. Niye bok gibi?
Bu dünyada zibilyon tane değişken var. Ben elimde 3 tane denklem varken, 3 değişken varken, 3 denklem varsa anca o denklemleri çözebiliyorum. Hayata bak, tek bilinen benim abi, ne bileyim şu arının gelip beni sokup zehirleyip öldürmeyeceğini, şu taşın devrilip kafama gelmeyeceğini bilmediğim bir sürü şey var. Bir tane bildiğim şey kendimim. 50 tane denklem var. Sonsuz çözümü var arkadaşlar bunun. Lineer denklem sistemlerinde sınıf 2 alacaksınız. Matematik okuyacaklar veya mühendislik 1. sınıf. Sonsuz çözümü var. Nereden bileyim ben? O yüzden arkadaşlar bir matematikçi bakış açısıyla diyorum ya, tekrar deneyin. Evet, demesi kolay. Şimdi yap bakalım, hadi uygula bakalım. Hayat her zaman adil değil. Ben de isterdim. Şu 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 şöyle olsun, bu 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 böyle olsun, benim özelliklerim böyle olsun, ben daha yakışıklı olayım, ben daha kaslı olayım her şeyden önce, ben daha iyi eğitim alayım. Ama hayat adil değil, hayat herkese eşit değil. Hayatın herkese eşit olmasını beklemek de doğru değil. Neden biliyor musunuz? Bunu da yeni yeni kabulleniyorum. Şu yüzden kabulleniyorum. Kötülüğün olmadığı bir yer hep isterdim. Ama zaman zaman artık düşündüğüm zaman diyorum ki kötülüğün olması gerekiyor. Neden? İyiliğin kıymetini anlayamazdım. Demek ki ben neysem, ben bir şeyde başarısızsam, mesela ben başarısız olduğum bir spor dalı düşünüyorum hemen. Neyi düşünüyorsam sanki her spor dalında başarılıyım ama futbolda başarısızım, uyduruyorum. Çok da kötü değilimdir ama ben olmalıyım. Niye? Çünkü ben olmazsam futbolda iyi olanlar nitelendirilemeyecekti. Anladınız mı? O yüzden hepimiz birbirimizle bir bütün oluşturuyoruz. Benim başarısız olduğum şeyler olmak zorunda, benim başarılı olduklarım da olmak zorunda. Çünkü ben niteleneceksem aslında benim niteliğim başkalarının başarısız olması üzerinden. Bunu onaylayın ya da onaylamayın. Böyledir arkadaşlar. Hayat böyledir. Siyahtaki beyazdır hayat. O yüzden hayat sizin bu yaşadıklarınızdan, bu gördüklerinizden anladığınızdır. Ben 4 yılımı evet eşek gibi çalışarak geçirdim diyorum. Belki hayıflanıyorum gibi geliyor size ama zevk de alıyorum. İyi ki de çalışarak geçirmişim de diyorum. Keşke başka arkadaşlarımla çok daha fazla zaman geçirseydim de diyorum. İlginç bir bilgi vereyim. Ortamın hem güzelliğinden hem de sohbetimizin samimi olduğunu düşündüğümden. Ben ilk defa bir kızın elini üniversite 4'te tuttum mesela. Kaç yaşına gelmişim yani. Evet. Tuttuğum kadınla da evlendim aslında düşününce. O yüzden o zamana kadar hiç mi insanlarla bir şeyler yaşamadın, hiç mi sevgilin olmadı, hiç mi kız arkadaşın olmadı? Olmamış. Niye? Belki istememişim, belki yapamamışım, belki bilmiyorum kendim becerememişim. Ama dediğim gibi işte arkadaşlar sizin hayattan ne aldığınız önemli. Ben şunu görüyorum. Demek ki doğru insan gelecekmiş ve ben sadece ders çalışıyormuşum. Doğru insan gelince de doğru insanla beraber olmuşum. Bak bunu anlıyorum. Ama şunu diyebilirsiniz, adam eşek gibi ders çalışmış, ulan hiç hayatını yaşamamış. Hayır, asıl hayatımı yaşamışım işte. Anladınız mı? O yüzden bakın bunu niye anlatıyorum. Mükemmel yapmaya çalışıyorsunuz ya, bir kere mükemmel ne? Mükemmel size göre mükemmel. Bana göre belki vasat olacak o. Bana göre vasat olan şey size göre belki mükemmel olacak. Tamam mı?
Bir şeyleri, bizdeki kelime de vardır işte. Hatice'ye değil neticeye bak. Çok saçma sapan, özür dilerim. Bence jargonu kötü bir kelime. Ne demek o? Sonuca bak. Yani kimse bizim toplumumuzda da böyle sürece bakmaz. Yeter ki neyse iş hallolsun. Hayır. Sürece bakacaksınız arkadaşlar. Ben okulda geçirdiğim döneme bakıyorum. Şu anda yaptığım işte, inşa ettiğim süreçte öğrendiğim bilgilere bakıyorum. Hemen sona varmaya çalışmıyorum. Hemen sona varmak yolda kazanacağınız, yolda anlayacağınız şeyleri kaçırmanıza sebep olur. O yüzden diyorum denememin sonucu şu geldi. Hayır. Denemede neyi hatalı yaptığına bak. Denemende sen çözerken nerede kaçırmışsın? Denemedeki problemin neymiş de o olmuş veya hangi konular eksik? Sonuç denemede ne yaptığınızın sonucu da ben zerre kadar ilgilenmiyorum. Öğrencilerim diyor hocam şu kadara şu yaptım. Bana ne? Önemli değil. Önemli değil. 38 yaptım. Önemli değil. O iki hatayı nerede yaptığımız benim için önemli ve niye yaptığımız önemli. Size de bunu söylüyorum. Sonuca değil, süreçte yaptıklarınıza bakın. Süreçte bir şeyi doğru yapmışsınızdır. O zaman devam etsin. Süreçte ben buraya gelip kendi kendime düşünmeyi çok doğru yapmışım. Bak kaç yaşına geldim, okul biteli kaç yıl oldu, tekrar geliyorum. Niye? Rahatlıyorum. Demek ki bunu doğru yapmışım. Bunu söylemek istiyorum. Ve dediğim gibi hayattan anladığınız şeyler aslında sizin hem hayatınızı şekillendiriyor hem de tekrar ona göre devam etmenizi sağlıyor. Ben yakın zamanda bir film izlemiştim. Karate Kid'i de Yağmur'la izledik 2 gün kadar önce. Orada da şunu görüyorum. Çok güzeldi. Oradanın felsefesi çok güzeldir. Hani amaç orada dayak atmak, kavga etmeyi öğrenmek falan değil zaten biliyorsunuz izlediyseniz. <coughs> Orada şu var. Bir hayatta başarısız olduğunuz bir şey varsa buna takılıp yerinde saymaktansa burada da süreci düşünmeniz gerekiyor. Ne vardı o süreçte? Bakın bir şey anlatayım. Zaman zaman bunu da dile getirdiğimden dolayı rahatsızlık hissediyorum ama ben buradaki yüksek lisansıma devam aslında edemedim. Hem hastalık vardı. Hastalığın bitimine doğru anneme uzun süredir bir sağlık probleminden dolayı teşhis konulamamıştı. Biz 6 aya yakın hastanede tedavi gördük. 1 ay kadar yatarak tedavi gördü annem. Sonra tanısı kondu. Ondan sonra başka hastaneye sevk edildik. Ben okulumu bitirdiğim dönemde oluyor bu. Düşünün yani okulu bitirdim. 5-6 ay kadar sonraki dönemde bunlar yaşanıyor. Kronik sorunları vardı annemin, o zaman ameliyat olması gerekiyor. Fakat ameliyat sonrası hani iyi mi geçecek, kötü mü geçecek onunla ilgili çok büyük bir soru işareti var. Ameliyattan sonra dahi iyi geçse dahi sonrasıyla ilgili yine çok büyük bir soru işareti var. Ve ameliyat olamayacağını, ameliyat olabilmesi için öncesinde bir ameliyat daha geçirmesi gerektiğini, hani bir ön ameliyat sonrasında ameliyat gibi düşünün. Ön ameliyat için randevumuz 4 ay sonraya. O ameliyat olduktan 6 ay sonra da asıl ameliyatı. Yani düşünün ki ben 2 yıl boyunca hastane, ev, evde sürekli aynı psikoloji, ne olacağını bilmiyorum. Okula devam etmek istiyorum ama istemiyorum da çünkü aklım orada. Oraya gidiyorum hayatıma devam edemediğimi, oraya gidiyorum işimi yapamadığımı. O zamanlar YouTube'da Kendim dosyalar oluşturuyordum. Kendi notlarımı yazıyordum. İşte kitap belki oluşturacağım ileride. Bunları derliyordum. Şimdi şunu da diyor olabilirsiniz. Hani sağlık sorunları varken kendi okulunu, işini falan bunları düşünmen ne kadar doğru? Hayır arkadaşlar, düşüneceksiniz. Çünkü bu hayatı bir kere siz yaşıyorsunuz. En yakınınız olsa dahi ben annem hastanedeyken annem bana dediği tek şey şuydu. Burada bekleme, git işlerini halletti. Niye? Çünkü ben onun çocuğuyum. O benim hayatımda hep iyi bir şey yapmamı ister. Hep iyi yerde olmamı ister. Çok uzun süre, yani yaklaşık 1,5-2 sene kadar bu hastane süreçleri devam etti. Benim o esnada işte askerlik işlerim geliyor, ne olacak, gittim mi kaldım mı, annem iyileşecek mi iyileşmeyecek mi? Okul aksıyor. <coughs> Bir ton şey. Kafam çok kötüydü. Hep o dönemde şunları kendime söyledim. Ben böyleyim, işte benim kendi başka arkadaşlarımla aramdaki fark açıldı. Başkaları şunu yaptı, ben burada kaldım, ben devam edemedim, ben geride kalıyorum. Bugün dönüp bakıyorum. O süreçler o zaman o kadar kötü geçmişti ki çok kötüydü arkadaşlar. Çok fazla ağladığım, çok fazla hiçbir şey yapmak istemediğim, çok fazla akşam özel derslerime geldiğimde benim bazı öğrencilerim çok iyi hatırlar. Buradan Rodi'ye, Başak'a, Asya'ya, Erol'a hepsine çok selamlar. Fatih'e, öğrencilerimin hepsi o süreçleri biliyorlar. Gördüler çünkü. Ben çok yani derse gelirken bile çok kötü motivasyona kendimi toplamaya çalışarak geliyordum. Ama dediğim gibi günün sonunda şunu görüyorum. Bugün baktığımda o kadar zorluğun arasında bile bir şeyler yapmak için çabaladım. Ha demek ki ben bu kadar zorluk içerisinde bile bir şeyler için çabalayabilirim. Bu kadar zorluktayken bile bir şeyler için koşmayı deniyorum. Demek ki ben koşmayı deniyorum. Koşmak istiyorum, yerimde kalmak istemiyorum. Neden peki kendime dönüp de evet Tunç, tebrik ederim seni. Evet Tunç, evet sen bunun için çabalıyorsun demek yerine ben o kadar kötü şey geçirdim, bunları yaşadım, hayat böyleydi falan demeyi tercih edeyim ki? Acaba o esnada dönüp de ben bu kadar zorluktayken bunları deniyorum, ben bu kadar zorluktayken bunlarla çabalıyorum, en azından çabalıyorum demeli miydim? Evet, bunu demeliydim. Evet, bugün söylüyorum arkadaşlar. O yüzden bugün yaşadığınız kötü şey, bugün kaldığınız mezun, bugün yaşayacağınız arkadaşlarınızla problemler, bugün yaşayacağınız sağlık problemleri, bugün yaşadığınız çok kötü şeyler belki de yarın sizi inşa edecek şeyler. O yüzden hayat sizin nasıl gördüğünüzle alakalı. Ben videonun başında size söyledim. Ne dedim? Başarısız olmaktan korktuğumu söyledim ama asıl korktuğum şey ne? Şu anda fark ediyorum ki başarısız olursam ve tekrar denemezsemden korkuyormuşum. Tekrar dener miyim? Denemek çok istiyorum. Size de söylüyorum. Hayat bir şeyleri yapamadım demek için çok bence kısa. Hayat bir şeyleri yaparken keyif almak için de çok kısa. O yüzden ne yapacaksanız, ne yapmak istiyorsanız, ne yolda yürüyecekseniz sürecinize odaklanın. Sonuna bakmayın. Hep sonuna varmaya çalışmayın. Sürecinizde yaşadığınız şeylerin biraz tadını çıkarın arkadaşlar ve annemin en büyük tembihlediği şeylerden biri şuydu. En kötü günde bile en büyük tembihi şuydu arkadaşlar. Şükret. Buna ister şey deyin, işte hocam şükürcüsünüz, kötü şey gelse bile mi şükredersin, şu hiç alakası yok, kabul etmiyorum.
En kötü şeyde bile annem hep şunu söylerdi. Şükredecek, teşekkür edecek bir şeyin vardır diye. Ve ben bir Budizmle alakalı bir kitap okurken arka sayfasında şöyle bir şey görmüştüm. Bu üç soruya cevap ver diye. Temiz suyun var mı yazıyordu. Elini yüzünü yıkayabiliyor musun yazıyordu. Ve oturabiliyor musun yazıyordu. Ben tabii ki işte üçünü de yapabiliyorum. Çok şükür fiziksel yeterliliğim var. İşte hayatta teşekkür edebileceğin üç şey yazmıştı ve düşündüm gerçekten belki bunlara bile erişemeyecektim. Yaşadığınız şeylerde bile dönüp geriye baktığınızda kendinize teşekkür edebileceğiniz, kendinize şükredebileceğiniz, kendinizi motive edebileceğiniz bir şeyler vardır arkadaşlar. Lütfen bir şeylerde yaşadığınız başarısızlıkları başka şeylere atfetmeyelim. Ben de yapıyorum bunu. Başarısız olacağım, korkuyorum, yapmayayım. Yürüyeceğim, nasıl yürüyeceğim bilmiyorum. Bir şeyler mükemmel olmalı. Hayır arkadaşlar, bir şeyler kötü olabilir, önemli değil. Tekrar iyileştirmiyorsanız, tekrar iyileştirmek için bir şeylere uğraşmıyorsanız bu sorundur. Bir şeyler mükemmel olmak zorunda da değil sizin inandığınızın, Tunç'un inandığı aksine. Bir şeyler kötü de olabilir. Her şey hayatta çünkü süper olamaz ama o kötü şeyler içerisinde bile siz bir şeyleri hala değiştirmeye çabalıyorsanız, niyetiniz oysa, siz bir şeylerde mutlu olmaya çabalıyorsanız işte o zaman arkadaşlar gerçekten güzel bir gündür. Gerçekten bir şey koymuşsunuzdur. Ben dedim ya size 6 ay o sınava hazırlandım. Tekrar farklı bir okula ben transfer oluyorum artık. O sınava hazırlanırken bazı günler hiçbir şey yapamadığımı hissettim. Ama aslında çok küçük şeyler yapıyormuşum. Ve çok küçük şeyleri istikrarlı yapmanın sonucunu ben görüyorum. Size şunu söylüyorum. Bir gün 10 saat çalışıp ikinci gün 2 saat çalışan adam iki günü 6 saat 6 saat çalışan adamdan daha başarısızdır. Niye biliyor musunuz? Çünkü 6 saat çalışan istikrarlı çalışıyordur. O yüzden bu işin anahtarı istikrar arkadaşlar. Mükemmelliyetçilik falan değil. İstikrarlı olmak önemli. Başarılı mı olmak istiyorsunuz? Buyurun anahtarı istikrarlı olmak. Ne de başarısızlıklarınızdan ders çıkarmakta. Ne de yürüdüğünüz yolda ben tekrar yürümeli miyim, tekrar denemeli miyim gibi bir soru işareti barındırmamakta. Önemli olan işte bu. Ben daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Çünkü neredeyse 4-5 yıl sonra tekrar buraya gelip aslında video çekiyorum. Ve şunu fark ettim. İyi ki de gelmişim. Birazdan bölümün önüne tekrar gideceğim ama bu sefer tedirgin gitmek istemiyorum. Bu sefer geçmişte yaşadığım şeylerin korkusunu, tedirginliğini, bu sınavdan düşük mü alacağım, okulu şöyle bitirebilir miyim, ortalamam şöyle mi olur, böyle mi olur? Bu streslere girmeden ben bu bölümü bitirdim. İyi ya da kötü, ki gayet iyi, bitirdim evet ve şu anda o bitirdiğim bölümde bir şeyler yapabiliyorum. Evet kardeşim, evet, takdir et artık, bir teşekkür et kendine. Kendime sinirleniyorum, size de söylüyorum. Bir aynanın karşısına geçin ve bir teşekkür edin arkadaşlar kendinize. Her şeyi hep bu kadar kötü yapmış olamazsınız. Kendime de diyorum. Her şeyde bu kadar başarısız olmuş olamazsınız. Bunları siz böyle yüklediğiniz için, bunları siz böyle değerlendirdiğiniz için aslında böyle oluyor. Siz dedim ya işte Karate Kid. Orada adam eşini kaybettiği için aslında sürekli bazı olayların içerisinde sıkışıp kalmıştı ve aksini ve başka şeyi yapamıyordu.
Ama karar verip veya benim işte annemin sağlık durumumda sürekli hiçbir şey yapmayıp bir şeylerin değişmesini beklemem gibi veya kendimde artık herhangi bir değişiklik yapamayacağımı, devam edemeyeceğimi düşünmem gibi. Ama bugün orada yaşadığım o zorlu süreçler bugün yaşadığım zorluklarla kıyaslandığında o kadar farklı kalıyor ki ya ben bugün bir zorluk yaşadığımda diyorum daha zorunu yaşadım ya, bunlar ne ki diyorum, devam et. Daha zoru vardı, bunlar ne? Kaç kez kaç kez daha fazlasını yaşadım zaten, hiç önemli değil. Bunların her birisi benim güçlenmem için ufacık bir basamak. Ufacık. Size de bunu söylüyorum. Hayat sizin yorumladığınızdır. Bardak belki boş, belki doludur. Dedim ya, bir matematikçi bakış açısıyla ben optimal durumları size söylüyorum ama kedi ya vardı ya yoktu. Kedi ya tabağa düşürmüştü, dolabın içine ya düşürmemişti. O yüzden arkadaşlar hayat hem siyah hem beyazdır. Bunu kendiniz görmelisiniz. O yüzden hayatın içindeki siyahta beyazı görmeyi, beyazdayken de siyahı görüp teşekkür etmeyi bilmeniz lazım. Geri alıyorum lafımı, bilmemiz lazım. Çünkü kendime dahil etmeden söylemişim. Benim size diyeceklerim bu kadar. Ben dediğim gibi birazcık burada dolaşıp kendi içimde kendime karşı vermem gereken sözleri verip ve inşallah birkaç ay sonra da 24 ay, 36 ay, 48 ay bilmiyorum. Belki başka bir yerde, belki o zaman bunları söylemiştim size. Bu sözlerimi tuttum ve bugün belki de buradan çok daha uzaklarda bir yerde böyle bir video çekiyor olurum. Kim bilir? Şu anda gideceğim yere bile bir iki sene önce söylesem yok ya zor olur, denemem, istemem derdim belki ama şu anda evet. Birkaç yıl önce hayal ettiğim yere yeni gelebiliyorum. Çünkü bazı şeyler için birazcık zaman tanıdım kendime. Bazı şeyler için tekrar denedim. Bazı şeyler için arkadaşlarım önde ilerliyor. Arkadaşlarımdan geride kaldım. Hiçbir şey yapamıyorum. Yapamıyorum değil. Başarısız olduğum bir şey oldu ve ben onu başarılıya çevirmeliyim. Tunç bunu istemezdi. Tunç böyle bir değil. Tunç başarısızlığını tekrar deneyip başarılıya çevirmezse başarısız kalacak. Bunu diyebildiğim için bugün mutluyum. Size de söylüyorum. Lütfen artık hem teşekkür etmeyi hem de şu mükemmelliyetçilik şeyini bir kenara bırakın ve bir şeyleri yapın sadece. Bir şeyleri yapmak istiyorsanız yapın. Bir şeyleri yapmak için yapın bazen de. Hep bir amacı olmasına da gerek yok. Bugün çalışmak istediğiniz için direkt çalışın arkadaşlar. Çok iyi başlamanız, kahvenizin hazır olması, kalem tıraşınızla kaleminizin açık olması hiçbirine gerek yok. İnternet bağlantınızın olması hiçbirine gerek yok. Sadece ne yapacaksanız, sadece çalışacaksanız açın ve çalışın. Tamam? Çünkü ben hayatta artık böyle yapmak istiyorum. Ben de mükemmel bir mutluluk aramıyorum. Ufacık bir mutluluk arıyorum. Az önce yere ufak bir kahve dökmüştüm. Şekerli içtiğim için şekerine karıncalar toplandı. İşte bu benim için mutluluktur. Benim aslında kahvem döküldü diye üzüldüğüm şey başkası için bir mutluluk oldu. O yüzden bilemiyorum da. Hayat arkadaşlar hala yaşanmaya değer şeylerle dolu. Evet, size umut aşılıyorum. Belki diyeceksiniz ki kandırıyor. Yo, ne dedim? Siyahta beyazı görüyorum. Ben ufak da bir olsa beyaz görmek istiyorum. Sizin de görmenizi istiyorum. Sizi çok seviyorum. Lütfen bundan sonra bir daha bu kadar ayakkabıma karınca girdi bu arada. Evet. Oluyor böyle şeyler. Çok üzülmedim şu anda. Karınca adına biraz üzüldüm. Keşke ayakkabıma girmeseydi.
Size de bunu söylüyorum. Hayatta hep mutlu olacak ufak şeyler hep var, unutmayın. Bir daha lütfen bu kadar birbirimizden uzak bir şeyler paylaşmamış halde kalmayalım. Ben çok kötü hissettim çünkü. En yakın zamanda bir daha farklı bir ortamda farklı daha güzel şeyler paylaşmak dileğiyle. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Veriyorsa, o bölüm daha fazla motivasyon, daha fazla tercih yaptırırsa o bölüme orası puan.